Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün annem, ablamla beraber taş boyama oyunu oynayacağız. Açalım mı arkadaşlar? Açalım mı anne?
Hadi açalım bakalım.
Başlıyor.
Heyecanlı mısın?
Evet.
Bu arada taş boyamamız bize hediye geldi.
Açtım. Evet, Zehra halam gönderdi.
Kim yolladı?
Halam.
Ona da buradan selam.
<laughs>
He?
Evet. Ah.
Çok teşekkür ediyoruz halamıza.
Evet. Burada bir şey. Neyse. Nereden istiyor bu buradan? Şuradan istiyor. <gasps> Çok güzel.
Evet, içinden neler çıktı?
Taşlar çıktı ve boyalar çıktı. Bu da buradan çıktı.
Kaç tane fırçamız var? Bir tane mi?
Bir tane fırçamız var.
Tamam.
İnce.
Boyalarımızı kenarıya alalım.
Tamam. Beyazı çıkmış. Az beyaz varmış ki. Ha, beyazı boyayıp şey siliyoruz değil mi? Beyazı taşa boyayıp siliyoruz.
Deneyeceğiz bakalım.
Bu da varmış. Evet arkadaşlar, şimdi işlenen bundan çıktı. Taşlar çıktı. Boyalar, fırçalar ve tahta çıktı. Şimdi boyaların İngilizcelerini söyleyeceğiz. Blue neydi?
Blue.
Blue, pink, neydi? <laughs> Neydi?
White.
White,
Black.
black, green, yellow.
Evet, harika. Hadi bakalım şimdi başlıyoruz.
Ben taş çıkartayım.
Aç.
Ama niye gittin? Tamam. Hangi rengisi?
Bekle, açma. Bak şimdi. Açma.
Birazcık buradaki şekillerden örnek alacağız. Şu Uğur böceği.
Mesela ilk önce neyi yapalım?
Uğur böceği.
Evet, onu yapalım ilk önce bakalım.
Zaten her renkten var. Anne siyah, kırmızı, siyah, beyaz.
Evet. Makas yardımıyla.
Aa, hop, hop, hop. Alaya dikkat kesin. Aldım.
Biraz zor açılıyor.
Buradan mı açılıyor? Nereden? Hı.
Sen şimdi pembeyle siyah.
Abla açmama yardımcı olur musun? Açamadım.
Bekle, sen şimdi pembeyle siyahı kullanacaksın sadece.
Nerede? Fırça. Ha. Pembeyle.
Siyah.
Tamam. Pembe ve siyah. Bak, yapayım mı abla?
Dene bakalım.
Anne hangisi alt kısmı buranın? Alt kısmını çünkü boyamayacağız. Burası mı?
Ön tarafı boyamıyorsun. Büyük olan kısmı boyuyorsun.
Bu yani.
Evet, aynen.
Tamam. Şu yerleri de boyuyorum.
Evet, tamamını boyuyoruz.
Azaltmışım. Ay çok güzel. Çok güzel. Çok mu aldım ya?
Onu yayabilirsin. Çok aldın. Batırmana gerek yok tekrar.
Altını da mı boyayacağım ben? Altını boyamam ki.
Yok, sadece üstünü. Yok, sadece üstünü.
Şu yanlarını da boyayayım. Yani ben bunları odamda süs kullanırım. Şuradan şöyle. Ve alt kısmını boyamıyorum. Az kalsın alt kısmını boyuyordum. Ben şuradan tutabilir miyim?
Tabii.
Sonuçta oraya boyamıyorum. Şimdi siyah rengimizi boyayacağız. Ama
Şöyle ben peçeteyi vereyim. İlk önce ne yapıyoruz? Temizliyoruz ucunu suya batırıp.
arkadaşlar az önce şuraya kırmızı boya geldi. O yüzden işte annem ıslak mendil getirdi.
Heh.
Geldi, tamam. Şuradan. Şimdi şu kısmını boyayacağım herhalde.
Evet.
Çok güzel, çok eğlenceli. Oo. Anne şunu al. Evet, tamam. Çok güzel oluyor. Tamam, oldu.
Evet, şimdi ne yapıyoruz?
100.
Dım.
Evet arkadaşlar, biz Uğur böceği yaptık. Bunu kurumaya bırakacağız. Sonra desenlerini yapacağız. O kuruyana kadar da başka bir tane daha yapacağız. Şimdi her tarafını taşın farklı renklere boyayacağız. O zaman başlayalım. İlk mavi, mavi. Eskiden en çok pembe renk seviyordum. Artık mavi seviyorum. <laughs> Şu çizgilere dikkat ediyorum. Ay. Evet oluyor. Oluyor. Anne.
Efendim.
Hemen bir şey söylemek istiyorum. Hani ben dün kargo gelecek sandım ya. Kargo gelecek yani. Dün kargo gelecek dedim ya Ecrin'e.
Hı hı.
Mesaj geldi. O zaman Ecrin'ler geldiği zaman arkadaşım arkadaşım bugün kargo gelecek dedim. Sonra ama bugün yarın gelecek dedi. Bugün geldi. <laughs> Buraya. Değil mi?
Evet.
Yok direkt bunu yapayım. Ay mavi renk olsa keşke, en sevdiğim renk.
Birazcık yeşil. Tamam.
Biraz okulundan bahsedelim bu arada.
<laughs> Evet.
He?
Okulumu ben özledim.
Çok mu özledin?
Anne hem jimnastiği hem okyanusu hem de okulumu özledim.
Evet.
Arkadaşlar bu arada babam da okyanusta çalışıyor. Babamın çalıştığı okyanusa gidiyorum. <laughs>
Yüzmek çok güzel bir şeymiş, değil mi Ervoş?
Evet. Ama gidemesek de küvette oynuyorum ben. Ah, yaptım tamam. Şimdi ay. Anne bu değil asıl peçet ıslak mendil renkli oldu. Oley. Aklıma çok güzel bir şey geldi. Şurayı boyayayım. Anne çok kalın yapmışsın ya burayı. Ay geldi ince yere arkadaşlar. Ay.
Oraları genişletebilirsin. İlla benim çizgimden yapmak zorunda değilsin. Kendine göre de genişletebilirsin, evet.
Tamam. Evet şimdi siyah renk alacağım. Siyah renk sevmiyorum ama niye biliyor musun? Niye anne alıyorum biliyor musun? Çünkü başka renk yok.
<laughs> Neden? Sadece mavi, yeşil ve sarı yaptım başka.
Evet beyazlar çünkü kötü yapıyor. Beyaz hiç boyumuyor ki. Şu güzelmiş ya. Bu boyayayım ben. Evet boyamaya devam ediyoruz. Evet. Şuradan şöyle döndürmem gerekiyor anne. Dönsene. Taş biraz delirmiş. Hop, heh, tamam. Şimdi beyaz renk yapmak zorundayım değil mi?
Yo, istediğin başka renkleri yapabilirsin. Değişik değişik.
Her renkten kullandım ki ben farklı renklerden.
Tamam. Mesela mavinin yanına tekrar yeşil kullanabilirsin bence.
Yok beyaz. Hangisi bunu yok ediyor? Yok ediyor. <laughs> Yok ediyor. Bu farklı, bu farklı. Açık renkler. Açık renkler hep kayboltma. Neyse aman. Neyse aman. Şurayı da boyayacağım daha. Ona başka bir renk boyarım ben de. Ay. Neyse hadi şuraya boyayayım ben de.
Baksana annişko yok etti resmen. Taşlar niye yok ediyorsun? Bu yok ediyormuş demek ki. Buna inanmamalıymışız. Sen niye hep taşları yok ediyorsun ya? Boyadım. Hı, aferin, yok etmeden boyadık seni de. Yok etmeden boyama. Challenge. <laughs> Anne yeşil yap dedim ya. Gözüm yeşilde kaldı. O yüzden yeşil yapacağım. Nereden tutacağım ki? Yani şurayı ben biraz daha kalın yaptım. Anne.
Efendim?
Sana bir tane bir şey söyleyeyim mi bak? Ben bunu bir TikTok'ta gördüm. Söyleyeyim mi? Bak böyle. Saç düzleştiricini alıyorsun. İçine patlamamış daha mısır koyuyorsun. Onun içinde patlıyor. Bir de mısır kokuyor.
Önemli bilgiler.
Evet, ben videodan sonra onu deneyeceğim. Ama gerçekten deneyeceğim, söyleyeyim sana. <laughs> Yaptım bunda. Bunu... <laughs> Evet, şimdi bu yeni yaptığımızı kurutmaya bırakıyoruz. Uğur böceği birazcık kurumuş. Şimdi onun devamını yapacağız. Siyah noktalar. Tamam. Yapalım. Anne ben şuraları sadece yapayım kenarları.
Karışık karışık yap benekleri.
Tamam. Biraz daha siyah gerekiyor. Ay umarım akmaz. Tamam, oluyor. Tamam. Kenarları süslü olsun diye ben öyle yaptım. Siyah niye hep çok getiriyorum? Oldu.
Tamam.
Ucunu ilk sivri mi yapacağım?
Tabii daha rahat boyarsın.
İstekmeyi ha. Zaten bunu yeterince ışığı olmuş ki. Tamam. Oldu. Bunu unutma. Bu
Şimdi burnumuzu, ağzımızı ve gözlerimizi yapacağız.
Bir saniye. Anne bir saniye daha olmadı. İyice ne yapıyorum ki hani biraz kafan karışsın diye. Şimdi de yüzlerini yapacağız. Evet. Tamam. Çevireyim biraz daha çevirdim. Ucunu ben pek şimdi yapamadım. Tamam. Ancak elimle yapıyorum zaten. Şimdi beyazla da yüzünü yapacağız. Şundan kullanmıyorum. O çünkü yüz yok ediyor. Ama bu da yok ediyor. Yok, şunu kullansam daha iyi olacak.
<laughs>
Anne bak tamamen boyayayım, ondan sonra siyah pıt diye yapıştırayım. Evet. Anne tatile gitmiştik ya bir kere. O zaman denizde Uğur Böceği görmüştük.
Ya ben hatırlamıyorum. Bana göstermiş miydin?
Çünkü sen havuzun içinde yoktun anne, o yüzden olabilir mi? Bu beyaz da ama kötü yapıyormuş ha. Aa, çok iyi oldu. Şöyle. Böyle yaparsanız daha iyi oluyor. Dın dın dın.
Tutarak istersen ağzını yap. Çünkü kayar.
Yok ben yaparım. Evet şimdi gözlerim göz bebeği çizeceğiz. Anne bu arada gözlerinde mi bebekleri var? Aa.
Tabii ki.
Baksana şuradan da bir göz bebeği var. Hangi renk yapacağız?
Siyah yapıyoruz.
Şuradan bakayım ki bir şey şuna falan. Anne kendimi yapacağım ya. Benim minnacık bebek. Anne ben küçük yapıyorum, bu büyüyor.
O güzel oldu. Devam et.
Güzel oldu şimdi.
Beğendin mi?
Güzel.
Beklediğin gibi miydi peki?
Evet. Ama taşları falan azmış. Daha çok olsaydı daha güzel olurdu. Mini minnacık oldu ama.
Gayet güzel oldu.
Ama mini minnacık oldu. Bunun gibi oldu. Bu bayağı büyümüş yalnız.
Tamam. Tamam.
Sen de büyürsün artık. Koca bir göz bebeği olur. İçinde var ha. <laughs>
Bakalım Uğur böceğine nasıl olmuş.
Şunu siyah yapayım da ne olur ne olmaz. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Bu tarz videonun daha fazla gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Hoşçakalın. <laughs>